Hoca! Sakın aklından bile geçirme.
Ali ne yapacaklar bize?
Korkma Sevda. Ben yanındayım. Hiçbir şey olmayacak. Gel.
Pilot nerede?
Eğer duyduklarını söylersen ikinizi de gebertirim.
Pilot nerede dedim lan?
Vedat. Kızı bırak. Ben zaten elindeyim. Sonra ne istersen konuşuruz.
Eğer kardeşimi vermezsen buradan kimse tek parça olarak çıkmayacak. Söyle yoksa kızın kafasına sıkarım.
Vedat. Bilmiyorum dedim. Bilmiyorum Vedat. İndir şu silahı.
Ali. Bana bir şey olursa sakın kendini suçlu hissetme, tamam mı?
Sana bir şey olmayacak Sevda. Sana hiçbir şey olmayacak.
Olacak lan olacak. Kardeşimin yerini söylemezsen buradaki herkese bir şey olacak. Üçe kadar sayıyorum. Söyle yoksa bu kızı öldüreceğim. Bir.
Vedat. Yapma.
İki.
Vedat. Yapma.
Sen bilirsin lan. Üç.
Hayır!
Misin sen? İyisin. Vedat. Bilmiyorum dedim sana. Bilsem söylerdim. Kızı bırak. Hadi.
Sen bilmiyorsan Kurt Bey biliyordur. Şimdi Kurt Bey'i arayacağım. Eğer kardeşimi bırakırsa siz de serbest kalırsınız. Anlaşıldı mı?
Tamam. Öyle olsun. Hadi ara.
Söyle numarayı.
sıfır dokuz yüz seksen dört beş yüz kırk iki on iki on dört. Kurt Bey. Ben Ali Hüroğlu. Hemen pilotu bırak.
Hayırdır Ali? Emir komuta zinciri değişti de benim mi haberim olmadı?
Değişti lan, değişti. Artık emir komuta bende. Ya pilotu bırakırsın ya da Ali ile kızı öldürürüm.
Vedat. Benzinlikte kibrit çakıyorsun. Yanan sen olursun.
Bu mavallara vaktim yok lan benim. Ya pilotu bırak ya da elemanının kafasına sıkacağım bak.
Ali'nin kılına zarar gelirse... Nereye kaçarsan kaç, seni yaşatmam.
Uzatma. Pilotu ver, Ali'yi al.
Pilot elimde değil.
Ne demek lan pilot elimde değil? Bir şey mi yaptın lan kardeşime? He? Ne yaptın lan kardeşime söyle.
Yok, hayatta. Yanına geliyor.
Nasıl? Yanıma mı geliyor?
Duydun işte. Pilotu bırakmış. Hadi kızı bırak artık Vedat.
Ben pilotu sağ salim görene kadar kimse buradan bir yere ayrılmayacak.
Ekrem, sen niye kafana göre iş yapıyorsun oğlum? Ha?
Niye abi anlamadım.
Neyini anlamadın oğlum? Niye kızı uçurumun kenarına götürdün? Neyin peşindesin lan?
Ali'yi görünce kızı koz olarak kullanırım diye düşündüm.
Kendi kurtarmak için yani ha?
Ne alakası var Vedat? Kız tehlikede olursa bize saldırmaz diye işte. Hem öyle olmadı mı? Silahını bırakmadı mı? Ali'yi teslim almadık mı ha? İçeride olsaydık hepimizi tek tek avlardı. Yalan mı?
Doğru söylüyorsun. Lan Kurt Bey serbest bıraktıysa nerede bu pilot?
Sevda, benim yüzümden başına gelenler için, burada olduğun için özür dilerim. Affet beni.
Hiçbir şey için özür dileme. Her şeye rağmen senin yanında olmak çok güzel.
Pilottan haber alamıyorum. Bırakıldığına dair en ufak bir iz yok. Bu Kurt Bey yalan mı söylüyor lan bize? Oyun mu oynuyor bu herif bizle?
Kurt Bey pilotu bıraktım diyorsa bırakmıştır. Buraya geldiğini söylüyorsa buraya geliyordur.
Göreceğiz. Eğer bana bir oyun oynuyorsanız burası ikinizin de mezarı olur söyleyeyim.